Kanka sınavlar bitmiş var ya, bir oyun oynayasım var.
Reyna'yı alayım mı?
Killjoy'a kilitliyorum.
Oynayacaksan al kanka.
Eray baktım son dört maç
Dedim.
Kaan Jet oynayacak mı lan?
Killjoy.
Sakin.
<laughs>
Oynayabilirim.
Ben her şeyi
<laughs>
Al.
düşündüm.
Tabii.
Oyunum dondu, öldüm mü lan?
Yok yok, seni koruyacağız.
Yok.
Öldün şimdi.
Sustur
Aga be.
Spike C'de düştü.
Şahin uçtu.
Ben bir alta bakayım.
Lan kör oldum.
Sarmal bomba çıktı.
Omen burada.
İyileşsin ekibi. Bot dönüyor.
Dolduruyorum.
Reyna mı double door'da yine?
A F K diyorlar ama.
Net bilgi. Bence sağ solda.
Hakan Hakan Eray arkanda lan. Mal mısın ama?
Ha, nasıl göremedim lan?
<laughs> Easy kill aldım.
C gidiyorlar, C gidiyorlar.
Double door var.
Spike düştü, Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü.
Spike ortada düştü.
A F K galiba. Öldürmeye gideyim ben. Dur dur dur.
Ha, Kaan koşuyor ya. Yazık.
Abi salın da bir.
Bu adamda silah var mı?
Ben silah çekemedim ki adamları öldürmem.
Bir düşman kaldı.
Full Spectre. Şşş ses.
Yalan yalan.
A F K değil, A F K değil.
A F K değil, yalan atıyor.
Son otuz saniye.
Vurdum ona.
A F K değil sakın ha.
Sessiz.
Tek tabanca.
A K var sanında.
Kanki ben de adamları vurunca kaç vurdum niye gözükmüyor?
Evet.
Spike yerleştirildi.
Umut senin ben kafanı kafandan mermi gitmedi adama.
Yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı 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 sikeceğim çocukları.
Tamam bir dur da info verek lan, niye giriyorsun hemen?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam kanka, bir elden bir şey olmaz.
C amına.
Long'dan A dönüyorlar bence. Bu yine nereye ışınlanıyor? A infosu aldı büyük ihtimalle.
C gelmezler.
A'da Heaven'a ışınlanmış akıllı arkadaş.
Fişi çekildi.
Yine.
Helal olsun adamsın.
Helal.
Eyvallah. Spike.
Spike düştü.
Spike C'de düştü.
Biri düştü.
Kişi Spike bırak.
Bulamam
Tek tabanca.
Helal.
<clears throat> Kanka niye öyle olur?
Odaklandığım iyi oldu.
Kör ahmaklar. Beşli bela.
Beşli belamı ben öldüm lan.
Dolduruyorum.
Beşli bela kanka.
Sage de Reis burada. Or Reyna solunda çıkacak.
Sage tamam.
Tamam orayı sal, orayı sal, orayı bırak.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Tamam.
Açım açım açım.
Biri gitti.
Farklı infolar alsın.
Adam long'da Reis.
Bir düşman kaldı.
Long'da.
Ben varken başkaları...
Aa, bunu geri alabiliyoruz mu lan? What the fuck man?
Evet o da geldi.
Atsam uzaktan geri alsam?
Yok evin ama. C side at, A side'dan git al sonra.
Aha bıçak diyorlar Eray, yok mu?
Yok yok.
<laughs> Gelmeyecek, gelmeyecek.
Rekabetçi. Reka Kaan şımarma, rekabetçi bu kanka.
Oğlum el sattım. Abi, abi öndeyiz.
Gelmeyeceklerini biliyorsun.
Abi öndeyiz.
Gelmeyecek.
Kanka herkesi bıçakla sen öldürsen, görev kazansan.
Amına koyayım. on iki birden
Kanka siz bıçaklayın, ben
Abi ben el
kayb...
arkasında silahla bekliyorum.
Hayır on iki beşten de kaybettiğimiz oldu beyler.
Sıkarlarsa sıkarım.
Icebox hatırlatırım.
Bak ben silah aldım. Gidin önden. Bir şey olursa koruyacağım.
Tamam ben bir ben bir kendimi deneme sürümü olarak ortaya atıyorum beyler.
<laughs> Gel bu diyorum bak. Siz oradan gidin.
benim
Ben aşağıdan gideceğim. Bir şey olursa tarayacağım. Türk olan gelir diyor bak.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
X
Ermeni göçmeni de neyse.
Tamam mı?
kardeşim koş. Av av av.
Niye küfür ediyorsun oğlum adama?
Sıkmayın sakın ha. Sıkmayın.
Adam gelmeyecek şimdi amına.
Sıkmayın. Sıkmayın. Geliyorlar geliyorlar. Sıkmayın sakın.
Geliyor mu? Cidden mi?
Sıkmayın. Hop arkanız geldi.
Burayı satayım.
Üç kişi var ama.
Sal, salsana el satayım yine ben.
Birisi double orada.
Beyler cidden bu rekabetçi lan.
Spike bende.
Ay amına koyayım.
Spike
Arkanızda.
Çıkarın vurun şunları ya.
kanlı canlı.
<laughs> Sık sık analarını sik şunların. Çek silah Kaan, çek silah.
Yok yok. Çekme, ayıp.
Do
Amına koyayım.
<laughs>
Ulan Kaan, ulan Kaan.
Lan Kaan'ın kolsuzluğunu öldük be.
Kim çekti?
Kaan cırtmayın şimdi, çevirirler amına koyayım.
Sage ateş etti bu arada bana.
Beyler ne bıçağı amına koyayım ya. Ben
Ortada düşman görüldü.
Oğlum çıkma ya.
Düşman yerde.
<laughs>
Kaan yazık
Oğlum yapma lan.
Abi Kaan.
Kaldı yetim gibi.
amına koyayım.
Kanka şimdi.
Bizimkiler full çekmiş.
Ya biz junior'sa aga tabii ki yani. Tryhard olmak lazım, anladın mı?
Kaan onu bana bırak lan.
Bak. Mesela bombayı ver gidip kurak lan.
Dereceli abi, dereceli. Daha çok K P geliyor, anladın mı?
Gel gel C'ye kurak.
Orada seksen seksen.
Sarmal bomba yolda.
Kur kur bombayı kur.
Sarmal bomba
Bir düşman kaldı.
O da orada. O da orada, o da orada.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Kör oldu. Alarm botu çıktı. Gözcü yerleştiriliyor.
Silah, adam silah çaldı ya. Gösteren yok ha. Korkudan göstermiyorlar.
Ortada düşman var.
Beşli bela.
Öl.
Saldıranlar kazandı.
Eşli bela? Hayır yok mu? Alo.
Alarm botu çıktı.
Öl amına koydum onu.